Merhaba arkadaşlar. Bu videoda HSK 1 seviyesinde yer alan 500 kelimeden hayat ve eylemler grubu olarak ayırdığımız 100 kelimeden oluşan karışık 50 cümleyi kelimelerle birlikte dinleyeceğiz. 爱 Sevmek. 爱好 Hobi. 爸爸 Baba. 爸爸爱我的爱好. Babam hobimi sever. 吧 İstek veya öneri partikülü. 白天 Gündüz. 帮 Yardım etmek. 白天我帮你吧. Gündüz sana yardım edeyim. 帮忙 Yardım etmek. 包子 Mantı, çörek. 杯子 Bardak. 请帮我拿个杯子和包子. Lütfen bana bir bardak ve bir mantı almamda yardım et. 吃 Yemek yemek. 菜 Yemek, sebze. 茶 Çay. 我们吃菜和喝茶. Biz sebze yer ve çay içeriz. 唱 Şarkı söylemek. 唱歌 Şarkı söylemek. 车 Araba, araç. 他坐车去唱歌. O şarkı söylemeye arabayla gider. 出 Çıkmak. 出租车 Taksi. 穿 Giymek. 你穿衣服出去坐出租车. Giysini giyip taksiye binmek için dışarı çık. 次 Kez, defa, ölçü birimi. 大 Büyük. 打电话 Telefon etmek. 我给妈妈打了一次大电话. Anneme bir kez uzun telefon ettim. 的 Aitlik, sıfat yapma partikülü. 点 Saat, nokta.
电脑 Bilgisayar. 我的电脑8点开. Bilgisayarım saat 8'de açılır. 电视 Televizyon. 电影 Film. 东西 Şey, eşya. 我不喜欢看电视和电影。我喜欢买东西。Televizyon ve film izlemeyi sevmem. Alışveriş yapmayı severim. 都 Hepsi, bütün. 读 Okumak. 对 Doğru. 他们都觉得这个读法很对。Hepsi bu okunuşun çok doğru olduğunu düşünüyor.
多 çok, fazla. 饿 aç. 饭 yemek, pilav. 我很饿，想吃很多饭。Çok açım. Çok yemek yemek istiyorum. 饭店 restoran, otel. 房间 oda. 放 koymak, bırakmak. 我把包放在饭店的房间里。Çantamı restoranın odasına koydum. 飞机 uçak. 分 dakika, puan. 狗 köpek. 飞机10分钟后会飞过狗。Uçak 10 dakika sonra köpeğin üzerinden uçacak. 贵 pahalı. 过 geçmiş deneyim partikülü. 还 hala, ayrıca. 这个东西还没卖过，它太贵了。Bu şey henüz satılmadı, çok pahalı. 孩子 çocuk. 好吃 lezzetli. 喝 içmek. 孩子喜欢喝好吃的果汁。Çocuk lezzetli meyve suyu içmeyi sever. 和 ve. 很 çok. Sıfatları pekiştirmek için. 回 dönmek. 我和朋友都很想回家。Ben ve arkadaşım da eve dönmeyi çok istiyoruz. 回家 eve dönmek. 会 ebilmek, yetenek. 火车站 tren istasyonu. 我从火车站走回家。Tren istasyonundan eve yürürüm.
家 ev, aile. 见 görmek. 见面 buluşmak. 我和家人见面了. Ailemle buluştum. 叫 çağırmak, denmek. 教 öğretmek. 饺子 Çin mantısı. 老师教我们叫饺子. Öğretmen bize mantı demeyi öğretti. 今天 bugün. 进 girmek. 近 yakın. 今天我们进很近的商店. Bugün çok yakın bir mağazaya gireriz. 来 gelmek. 累 yorgun. 里 içinde. 他累了，不想从家里来. O yorgun, evin içinden gelmek istemiyor. 冷 soğuk. 路 yol. 妈 anne. 妈说路很冷. Annem yolun çok soğuk olduğunu söyledi.
买 satın almak. 慢 yavaş. 忙 meşgul. 他很忙，没时间慢慢买东西。O çok meşgul. Yavaş yavaş alışveriş yapmaya zamanı yok. 猫 kedi. 没 yokluk, geçmişi olumsuzlama. 每 her. 我每天都没见到我的猫。Her gün kedimi görmedim. 门 kapı. 面条 erişte, noodle. 名字 isim. 门外面有一个叫面条的人。Kapının dışında adı Noodle olan birisi var.
明白 anlamak. 拿 almak, tutmak. 那儿 orada. 你明白了吗？请把书拿到那儿. Anladın mı? Lütfen kitabı oraya götür.
呢 soru partikülü. 能 yapabilmek, imkan. 你 sen. 你能帮我吗？我呢? Bana yardım edebilir misin? Ya ben? 牛奶 süt. 怕 korkmak. 跑 koşmak. 孩子喝牛奶后喜欢跑。Çocuk süt içtikten sonra koşmayı sever.
朋友 arkadaş. 票 bilet. 起床 yataktan kalkmak. 朋友有票，但是还没起床。Arkadaşımın bileti var ama daha kalkmadı. 去 gitmek. 热 sıcak. 人 insan, kişi. 那儿很热，没有人想去。Orası çok sıcak. Kimse gitmek istemiyor. 认识 tanımak, kişi. 书 kitap. 水 su. 我认识那个喜欢看书和喝水的人。Kitap okumayı ve su içmeyi seven o kişiyi tanıyorum. 水果 meyve. 睡 uyumak. 睡觉 uyumak. Fiil artı nesne. 孩子吃水果后睡觉了。Çocuk meyve yedikten sonra uyudu. 说 konuşmak, söylemek. 岁 yaş. 他很帅。他10岁，会说很多话。O 10 yaşında, çok konuşabilir.
她 o kadın. 太 çok, aşırı. 听 dinlemek. 她太喜欢听音乐. O müzik dinlemeyi çok sever. 听见 duymak. 同学 sınıf arkadaşı. 玩 oynamak. 我听见同学在玩. Sınıf arkadaşlarımın oynadığını duydum. 晚饭 akşam yemeği. 晚上 akşam. 问 sormak. 晚上我们问了晚饭的菜. Akşam yemeği için yemekleri sorduk. 我 ben. 我们 biz. 洗 yıkamak. 我们都要洗手. Hepimiz el yıkamalıyız. 洗澡 duş almak, yıkanmak. 喜欢 sevmek. 下雨 yağmur yağmak. 下雨的时候我喜欢洗澡. Yağmur yağdığında duş almayı severim. 现在 şimdi. 想 istemek, düşünmek. 小 küçük. 现在我想买一个小礼物. Şimdi küçük bir hediye almak istiyorum. 小时 saat, süre. 笑 gülmek. 写 yazmak. 他学习了2个小时，然后笑着写字。
2 saat ders çalıştı. Sonra gülerek yazı yazdı. 谢谢你，我认识一个新朋友，他姓王。Teşekkür ederim. Yeni bir arkadaş tanıdım. Soyadı Wang. 休息, dinlenmek. 学, öğrenmek. 学生, öğrenci. 学生学习后休息. Öğrenciler ders çalıştıktan sonra dinlenirler. 学校, okul. 要, istemek, ihtiyaç duymak. 也, de, da, ayrıca. 我要去学校。你也要去吗？ Okula gitmek istiyorum. Sen de gitmek ister misin? 衣服, giysi. 医生, doktor. 医院, hastane. 医生在医院穿白衣服. Doktor hastanede beyaz giysi giyer. 椅子, sandalye. 有, sahip olmak, var olmak. 鱼, balık. 桌子上有一个鱼和椅子. Masanın üzerinde bir balık ve sandalye var. 雨, yağmur. 再见, güle güle. 在, de, da, bulunma. Yor, devam eden eylem. 下雨了，我们在这里说再见. Yağmur yağıyor. Burada güle güle deriz. 早, erken. 早饭, kahvaltı. 早上, sabah. 早上我早早的吃早饭. Sabah erken kahvaltı yaparım. 站, durmak, istasyon. 找, aramak. 找到, bulmak. 我在车站找到了朋友。 Arkadaşımı otobüs durağında buldum. 这儿, burada. 这些, bunlar. 着, devam eden durum partikülü. 这些东西在这儿放着。 Bu şeyler burada duruyor. 真, gerçekten. 知道, bilmek. 中午, öğle. 我真知道了。 Öğlen gerçekten anladım.
Video izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.